Ben işim bitti dostum.
Bunun canı az galiba. Güzel.
Hmm, yo.
İde arkanda İde. Çok yedi benden. Çok yedi.
Bir daha. Hadi be. Madalyonu beyaza döndü. Düştü madalyonunu. İşte bu.
Eline sağlık.
Siyah vurduk zaten. Siyah kaçacak yeri yok. Götü zor topluyor. Jusper nerede? Bir o kaldı.
Onu öldürdüm ben. Alan dışında öldürdüm onu.
Madalyonunu al direkt. Görünmez o.
O daha çok gönüllü yapıyor beni ya. Son adam mı? Aa, daha iki tane adam varmış.
Üç kişi var daha. Ne git lan. Üçe birsin.
Onur abi.
Ben mi diyorsun, ben mi diyorsun? Ne diyorsun anlamadık ki. Oo mavi sandık.
Nasıl benim olmam lazım?
Kılınç.
Böyle gelen olmadı herhalde ha.
İde'den önce aldım. Şaşırıyorum şu an. Bana mı bıraktın kız yoksa?
Abi böyle bir şey pek mümkün olmaz ya.
Yetişemedim.
Ses çıkartmadığına göre bilerek bırakmamış.
Yetişemedim.
Aha ben de kılıç buldum.
<laughs>
Ben de kılıç buldum.
Eyvah.
İda'ya kılıç kalmadı.
Aa ben de buldum iki, ben de buldum iki tane.
Ne?
Aa bir tane de burada buldum. Bir daha.
Alıyorum hemen.
Abi sıkıştım gene ya, çık.
Onur.
Ha.
Pompalı.
Ha bak onu alırım. Onu alırım. Ya çık işte ya.
Biz çatışmaya gidiyoruz.
Şuraya bakabiliriz. Çatışmıyor mu?
İşte tam orada çatışma olacak biraz sonra.
Ya burada ara, araba var, alalım şuna buyur.
Geldim.
Arabayı güzel park edeceğim. Bir şey oldu mu kaçarız.
Fıçıyı da alalım. Şey, tankeri de patlatalım.
Tankeri tankeri.
Arabayı işaretleyeceğim bir de. Bak sağda gidiyor.
Siti alayım oradan. Aldın sen.
Al.
İçeride de çatışma var. Onu bıraktım. İçeridekine gidelim.
E, araç.
Motor var olmadı motor alalım.
Motor sıkıntı biledir ya. Götümüze çıkar.
Yani götürsün gittiği yere kadar da.
Burada ya.
Ha burada.
Ne? Onları falan.
Benim devirdim de canım azaldı, kaçıyorum.
Tamam tamam. Gitti gitti. Gitti.
Var, iki kişi daha var.
Kaç o zaman.
Buradalar.
Dur yapıştır gidelim.
Ben ışınlandım.
Nasıl uçtuk görüyorsun değil mi?
Üçümüz adam.
Adam var.
Aha çatıda burada.
Gel buraya gel gel.
Düştü biri. Uğur arkadan sıkıyor. Uğur arkadan sıkıyor.
Biri burada.
Bot o bot.
Tamam, birini de aldım ben burada. Bak yine gördün mü şey fırlatmayı.
Hı hı.
Ulan gel.
Sen nasıl düştün ya?
Uğur ne oldu? Bot mu?
O bottu benim sıktığım adam da varmış orada.
Ne olur alsanız. Aldınız mı?
Araba arabada kaçtı. Arabayla kaçtı o. Şey yap. Aha geldiler.
Ha bak.
Bir takım geldi.
Nerede?
Dışarıdan geldi buradan.
Bottur onlar, bottur.
Hayır değil. Boku yedik. Eyvah. Burada burada bir kişi kaldı. Bir kişi.
Bu kadar mı? Bitti mi?
Bir kişi evet bir kişi.
Bir kişi daha geldi.
Bu arabayla az önce kaçan o da bir kişi.
Bekle. O kaçan geldi şimdi.
Nereden geliyor?
Arkadaşlarını almaya.
Arkadaşını almaya geldi.
Ben şurada Uğur'u kaldırayım.
Hayır o bir kişi öldü. Kartını aldık onu.
Burada adam benim yanımda. İki kişi olmuşlar. Kaldırmış arkadaşını gelmiş.
Geliyorum hemen.
Botu var botu. Ben kaldırıyorum Uğur'u. Kesin bana gelecek şimdi o. Geldi. Bana geldi.
Geldi.
Gel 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 gel. Çok vurdum.
Nerede lan o?
kırk beş yedi.
Yukarı mı çıktı?
Sola geçti, sola geçti.
Yukarı çıktı bunu. Işınlandı bak.
Ben yaptım ben.
Biriniz bence kal-, kartı alsın, kaldırmaya gelince darlasın.
Ha aşağıda aşağıda aşağıda. Burada burada. Bir de bu tarafta, bir de bu tarafta. Aşağı atladı. Bak aşağı atladı burada.
Araba aldı.
Arabası oradayız zaten itin.
Ben kartı alıyorum.
Kitin varsa kaldırmayı dene zaten gece. Ha, var orada kit. Uğur burada mısın lan?
Buradan buradan direkt alana.
Aldım onu da. Ha ha ha. Bitti onda işi.
Tamam.
Adam burada. Loot'unu alabilirsiniz diyeceğim de loot'u da yok. Loot diye bir şey yok. Kit var sadece.
Geliyorum ben yavaş yavaş. Burada cam makinesi var.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Hızdan alana geldim.
Bende kit var. İsteyen varsa üç tane kitim var. Bak şurada sandık var.
Arabayla kim geliyor?
Uğur'cum.
Kit isteyen.
Ben size söyleyeyim lütfen.
Ada açılıyor.
Adaya şu anda gitme.
Direkt, direkt adaya gidip lootlanabiliriz.
Ha, yok gideriz.
Orası çok güzel loot var orada. Yani tam zamanı adaya gitmenin.
Aa, ışınlanır buna.
Ada mı?
Ben adaya yakınlaştım.
Arkandayız.
Ben götümü topluyorum.
Adada çatışıyorlar. Hemen burada havalandırma şeyi var.
Adada mı aşağıda mı?
Hemen aşağıda olabilir. Bir bakayım adaya.
Şarjörleri doldurun abi.
Yok adada değiller.
Aa, o zaman adadan aşağıya bak.
Adada kimse sıkmıyor. Ada boş.
Biliyor musun Çobura?
Aşağıdayım. Aşağıya daldım. Buradalar. Direkt daldım ben onları.
Kadın da bana daldı. Nerede lan?
Birini aldım. Salsa panda mı bir şey, öyle bir şey. Ulan dürbün gitti ya.
Ha, gördüm burada biri.
Nerede bu salak?
Tamam gitti. Mor silahları var bu arkadaşların. Mor pompalı var.
Biz yukarıda bunu düşürek mi?
Yavaştan ağzıma soktu.
Kılınç isteyen var mı?
Var benim kılıç.
Adaya gelmeniz lazım.
Geldim.
Ben geldim.
Nerede bu ya? Ulan bir rahat dur ya.
Aşağıda iki kişi bana sıkıyor. Onları alacağım.
Eyvah bana çok sıktı. Aa iki kişi geliyor buraya kaçın. Buraya adamlar geldi. Buraya adamlar geldi.
Düştün mü sen? Kim düştü?
Sıkıyorlar.
Nerede düştünüz?
Ben adadayım.
Adadasın. Tamam. Tamam bir dakika.
Adadan indim aşağıya ben de. Çünkü çok vurdular.
Benim zaten boş canım var. Kendini aşağı atamadın değil mi?
Ulan burada da çatışma var.
O aşağıdakiler bot bot.
Evet oraya gitmeyin. Emin misin?
Aşağıdakiler bot.
Nerede adamlar yukarıda? Ben de sıkıyorum.
Şovun olduğu yerde. Bak gördün.
Ay anam. Ben aşağı iniyorum mecburen.
Allah.
Ben aldım adamı. Şey Uğur'u.
Yok benim yukarıda canımı aldılar.
İki kişi var burada bot.
Kaldırıyorum ben Uğur'u.
Lan bir rahat durun ya. Aman geldim kılıçla.
Aşağıdakiler bot zaten ya. Onları hemen alın da kurtulalım.
Aday aldı.
Adadan sıkacaklar ki.
Ben kaldırdım, sizi sıkmadılar.
Onlar almaya çalışıyor.
Dur oğlum.
Aldılar. Hı.
Bak burada loot var ha gelin.
Abi adama ne kadar vurdum. Ölmüyorlar ya. Burada ölük var.
Ada alan dışı değil. Alandan sıkıyor.
Bana sıkıyor. Ada bana sıkıyor.
Ha. Ada uçtu biri.
Buraya uçuyorlar.
Evet buraya geliyorlar.
Önümdeler.
Benim tepeme indiler. Yeni doğdum ya.
Hadi be, buna çok vurdum. Buna çok, bu beyaza çok vurdum.
Biri arkamda.
Biri teleportla beni kovalıyor oğlum.
Beyazda şey var. Madalyon var. Uğur sen de mi düştün lan?
Kalkamıyorum ki ben yerden. Adamlar adadan üstüme atladı.
Gösterme. Çok açıkta kalma. Bunlar güzel sıkıyor çünkü.
Bak bir, biri Just, just for, just for, just for, just for beyaza döndü. Turunculu beyaza döndü.
Kaçıyor.
Beyaza döndü de.
Götü toparlayamayacak yani. Madalyon tam burada bir yer. Geldi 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 sana geldi.
Aynen.
Suya kaçıyor. yirmi yedi.
Ben işim bitti dostum.
Bunun canı az galiba. Güzel.
Hmm, yo.
İda arkanda İda. Çok yedi benden. Çok yedi.
Bir daha. Hadi be. Madalyonu beyaza döndü. Düştü madalyonunu. İşte bu.
Eline sağlık.
Siyah vurduk zaten. Siyah kaçacak yeri yok. Götü zor topluyor. Jusford nerede? Bir o kaldı.
Onu öldürdüm ben. Alan dışında öldürdüm onu.
Madalyonunu al direkt. Görünmez o.
O daha çok gönüllü yapıyor beni ya. Son adam mı? Aa, daha iki tane adam varmış.
Üç kişi var daha. Üçe birsin. Kaldırabilirsen var yer. Ya yok. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Soldan. Sol kırmızı ağaçların orada. Köprünün orada bak.
Bir dakika.
Köprünün orada. Bak biri de sağdan geliyor.
Hmm.
Madalyona koşuyorum ben.
Madalyonu alacaklar aynen.
Yok alan dışı kalacak. Kalamazlar.
Ya da tepeye alacak.
Tam önünde. Sağda bak kule gibi bir şey var.
Onun içine pus. Ama o
Yok alan dışı.
Solda mavi sandık vardı.
da alan dışı.
Kit arıyorum da kit yok birader.
Mavi sandıktan çıkabilir abi.
Heh. Işınlanmam da yok. Hiç bokum yok.
Sağlı o tepeyi alırsan bak daha tepende ot var. Bir tık daha gitmen lazım.
Bir önündeki o da sağda var.
Ama kaybettik adamları.
Ulan kal burada, kal burada, kal burada. Kalmadı birader.
Alana gel. Aşağıda aşağıda adam.
Gördüm adamı.
Ben öyle.
İkisi de orada.
Bot lan bunlar. Bot bunlar. Bot bunlar, bot.
Aşağıda bir tane daha var.
Bot bot. Birinciyiz.
Hı? E biri nerede?
Baksana bak, salak salak sıkıyor. O bir tane kalan, kalan, kalan olabilir.
Tamam bu ikisi biri.
Bot olmayabilir. Ha tamam, o da onun arkadaşıymış. Bak geliyor burada.
Aha.
Bak şimdi kılıncı göstereyim sana yine.
Aynen sağ tıklayınca atıyor.
Hı. Vay, çok havalı oldu.
Havalı final.
<laughs>
Havalı.